Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı Marmaris Belediye Başkanı olursa bugüne kadar gözünüz gibi sakındığınız ne varsa tamamı AK Parti'nin kontrolüne geçecek. Bu belediyeyi belediye başkan adayı şeklen yönetecek, fiilen başkaları yönetecek. Zaten diyor ki ben siyasetçi değilim diyor ya, esas tehlike orada. Onu bir reklam gibi, bir maket gibi, bir kukla gibi karşınıza koyacaklar. Marmaris'i gelip talan edecekler, kundaklayacaklar, yanan yerleri imara açacaklar. Marmaris'in canını okuyacaklar, canına. Bakın Eskişehir'de benzer bir aday var. Logoyu gizliyor, partiyi gizliyor ama bir gün AK Partililerle otururken kaydı çıktı. Diyor ki bir gelelim şu Eskişehir Belediyesi'nin imkanlarını bir alalım. Bunu Birlik Vakfı'na, Türgev'e, TÜGVA'ya, Ensar'a, bizim vakıflara açacağım diyor. Bakın eğer Marmaris Belediyesi'ni AK Partili belediye başkanı kazanırsa o vakitten sonra bütün koylarınız biri Türgev'e, biri TÜGVA'ya. Cennet Adası mesela ne yapmaya almış o adayı? Cennet Adası'nı AK Parti'ye yakın bir iş adamı almış. Cennet Adası'nda maliklik var, sahiplik var, maliklik yok. Ama eğer AK Parti alırsa Cennet Adası'nı bile yerleşime açacaklar, imara açacaklar. Hesap bu. Marmarislilere soruyorum. Marmaris'i AK Parti'ye verip de Marmaris'in koylarını, varlıklarını Türgev'e, TÜGVA'ya, Ensar'a kaptırmaya siz razı gelir misiniz? Razı gelir misiniz? Razı gelir misiniz? Bakın tehlike o kadar büyük ki Osman Başkan ne büyük rant projelerine nasıl direndi Muğla Büyükşehir'de. Muğla'da dört katı geçen bina yok. Ama eğer Muğla Büyükşehir'e AK Parti'nin adayı gelse Muğla'da nasıl her yerde dikey mimari, Muğla'nın her yerinde dikey mimari, Muğla'nın her yerinde rant, her yerinde milletin varlıklarının yağmalanması söz konusu olacak. O yüzden ne Marmaris'te ne Muğla'da rantiyecilere geçit vermeyeceğiz. Ve şu hususu dikkatle dile getirmek isterim ki birileri efendim biz gelirsek Marmaris'te on iki ay turizm olacak. Kardeşim, bir ülkede, bir şehirde, bir ilçede on iki ay turizm olacaksa bunu Turizm Bakanlığı yapacak. Doğru politikalarla yapacak. Örneğin şimdi olduğu gibi dünyanın en az para harcayan, gecede doksan dokuz dolar para harcayan en yoksul turistlerini değil, Türk turist bile yurt dışına gittiğinde altı yüz otuz dokuz dolar harcıyor gecede. Bize gelenler doksan dokuz dolar harcıyor. İspanya Avrupa'nın en ucuz turizm merkezi, orada bile iki yüz yirmi harcıyorlar. Burada doksan dokuz dolar. Burada dört mevsim turizm yoksa, örneğin Marmaris'e ilk hangi turistler geldi? Finlandiyalı turistler. Finliler, öyle değil mi? Onlar gecede dokuz yüz dolar harcar. İskandinav ülkeleri, İsveç, Norveç, Danimarka gecede bin dolar harcar. Buraya gelen doksan dokuz dolar harcıyor. Burnunu her şey dahil otelden dışarı çıkarmıyor. Bunları yapan A K P şimdi gelmiş Marmaris'i paylaşmak için, Marmaris'i ranta açmak için, Marmaris'te türlü hesaplarını hayata geçirmek için. Bakın, Osman Başkan geçit vermedi diye Muçev kurdular, biliyorsunuz değil mi? Muçev. O Muçev bile arkadan dolanarak ne rezillikler yaptı. Ama ilçe belediyesi AK Parti'ye geçerse yandı gülüm keten helva. Peki AK Parti bizi Marmaris'te yenebilir mi? Hayır. Yenebilir mi?
Ama büyük bir tuzak, büyük bir tehlike var. Geçmişte partimizden üç dönem görev yapan, geçen seçimde karşımızda bir başka partiden aday olan Sayın Başkan bu sefer de bir başka partiden aday. Anketlere baktığınızda kazanma ihtimali yok. Bakın, pazar günü seçim sonuçlarını göreceksiniz. Özgür Özel olarak sizi şerefimle temin ederim. Kazanma ihtimali yok, kazanma ihtimali sıfır. Ama ne var, ne var? Biraz fazla oy alırsa kaybettirme potansiyeli var. O yüzden buraya sesim bitmiş, ayaklarımda derman yokken zihnimin bütün diriliğiyle koştum geldim. Hasta yatağımdan kalktım geldim. Şimdi hepinizin şöyle bir görevi var. Pazar günü oy kullanmaya kadar bütün komşularınıza, bütün esnafsanız müşterinize, öğretmenseniz okuttuğunuz öğrenciye, sanayideyseniz aracını tamir ettiğiniz müşteriye, alışveriş yaptığınız esnafa, tarla komşusuna, ev komşusuna, geçmişteki asker arkadaşına, mümkünse yüz yüze, yoksa telefonla, tek tek ulaşarak şunu anlatacağız. Eğer Acar'ın dışında başka bir partiye, C H P dışında başka bir partiye, Acar Ünlü dışında başka bir adaya oy verirseniz AK Parti kazanacak. Ama Acar Ünlü'ye oy verirseniz sadece C H P kazanmayacak. İYİ Partililer de kazanacak, Demokratlar da kazanacak, Marmaris kazanacak, Marmaris Atatürkçülerde kalacak. Bunu anlatmamız lazım. Bakın, C H P dışında atılan her oy hangi partiye atılırsa açılsın, pazar günü sonuçlar çıkacak, buradayız. A K P'ye atılmış demektir. Çünkü Acar Ünlü ile A K P yarışıyor. Acar Ünlü A K P'nin birkaç puan önünde. Acar Ünlü ile Ahmet Aras'ın el ele vermesi, kol kola vermesi bütün sorunları çözecek. Ve size şunu söylüyorum. Acar'la Ahmet Başkan omuz omuza verecekler. İkisinin de arkasında kaya gibi genel başkanları duracak. Her meseleyi halledeceğiz.